Geldik Galatasaray için milyon dolarlık soruya. Osimhen Galatasaray'da kalmalı mı? O bonservis, o maaş Osimhen'e ödenmeli mi? Ha, ödenecek deniyor. Anlaşıldı bile aslında, hani o para bulundu bile deniyor. Ama mantık olarak Süper Lig'de Osimhen gibi bir star o yüksek maaşlarla, o bonservisle bulunmalı mı? Hepsini konuşacağız. Sezon başında söylediklerimi konuşacağım. Bu sezonki performansını konuşacağım ve mevcut transfer haberlerini konuşarak en son bir sonuca varmaya çalışacağım. Siz de aşağıda görüşlerinizi yazarsınız. Beğeni butonuna basıp abone olduysanız başlayalım. Şimdi sezon başında ben Osimhen'le ilgili ne dedim? Abi kadroda Icardi var, Batshuayi var. Bu oyuncuların bir tanesi 4 milyon alıyor, diğeri 6 milyon alıyor. Vergilerle birlikte ikisi 20 milyon neredeyse maaş ediyor. Yani maaş bütçenizin 20 milyonun iki tane santraforunuz zaten karşılıyor. Üçüncü bir santrafor var mı? Net bir santrafor yoktu. İşte Barış Alper oynayabilirdi. Mertens sahte 9 oynayabilirdi gibi farklı alternatifler üzerinden konuşmuştuk. Şalay da geldi zaten sonra. O da santrafor oynayabilen, gerçi çift santrafor oynayabilen bir oyuncu bence. Oynayabilirdi yani. Birileri bulunabilirdi üçüncü santrafor olarak demiştim ki Halil Dervişoğlu da hala kadrodaydı galiba o zaman. Ve bana açıkçası bir Süper Lig takımının santrafor bölgesine iki tane zaten star diyebileceğimiz santrafor varken üçüncüsü çok fazla gelmişti. Ve bu dediğimin arkasındayım. Ben iç tarafından baktığım için futbola, yani maaş tarafından ve oyuncuların kadro içerisindeki uyumunu da anlayarak kadro mühendisliği tarafından da baktığım zaman mantıklı bir hamle bence hala değildi. Çok çılgın bir hamleydi. Sonunda başarı verdi mi? Kesinlikle verdi. Nedenine de geleceğim. Ama bence hala bir soru işaretim olan bir hamleydi. Şimdi ben bunu söylediğim zaman tabii ki Galatasaray düşmanı ilan edildim. Galatasaraylı fanatik arkadaşlarımızı çok net anlayabiliyorum bundan. Çünkü direkt hani bir yıldız, aşık olunan bir yıldız var ortada ve bu varken açıkçası ben ne söylesem burada negatif yorum yapıyorum. Galatasaray düşmanıyım gibi bir düşünce olabilir. Ama tekrar söylüyorum. Ben bu işin okulunu okudum. Futbol Business Master yaptım ve bunu yaparken de burada konuştuğumuz şeyler hep kadro planlamasında, takımın ekonomisinde, kulübün ekonomisinde nasıl harcamalar yapılması gerektiği, kadro mühendisliğinin nasıl oluşturulması gerektiği hakkında da dersler almıştık. Dolayısıyla ben Osimhen gelirken kafamdaki soru işaretlerini şöyle özetlemiştim. 1. Takımın starı Icardi. Bu adam Icardi'den fazla maaş kazanıyor Napoli'de. Icardi'den fazla maaş verirlerse Icardi bununla ilgili ne düşünür? 2. Icardi düzenli oynayan bir santrafor. 2 sezondur çok başarılı oldu. Osimhen'le Icardi birlikte oynayabilir mi? Nasıl oynar? Üçlü oynandı ki gayet güzel maçlar da çıkarıldı ancak üçlü oynanırken de bir noktadan sonra üçlünün gitmediğini gördük. O bambaşka bir konu. Ki Icardi'nin sakatlığı kısmına zaten geleceğim. Sezonun kırılma noktası o bence. Üçüncüsü, Osimhen buraya ne kadar kendine ait hissedecek ve burayı sadece hani ben bu sezonu burada geçireyim sonra zaten giderim diye düşünebilir. Hatta yani takımsız kalmamak için 6 ay oynayayım kışın giderim diye de düşünebilir demiştim. Aslında Osimhen bunların hepsine muazzam bir sınav verdi. Zaten o yüzden de benim söylediklerim tamamen taca çıkmış oldu. Ben burada ne dedim? Maaş daha yüksek olursa o zaman sıkıntı olur dedim. Maaş açıklandı. 6 milyon euro açıklandı. Yani Icardi ile aynı maaşı alacağı açıklandı. Ha, bir de sakatlık sorunundan bahsetmiştim. Osimhen'in geçmiş yıllarını son 3-4 sezonuna baktığımda hep 2 aylık sakatlıkları vardı.
Bu sefer yine sakatlık oldu, bir aylık oldu ve şansa sanıyorum Icardi hala sağlıklıyken o sakatlık olmuştu. Ya da Batshuayi'nin götürdüğü bir dönemde olmuştu sanırım ki Galatasaray çok da iyi olmamıştı o dönem diye hatırlıyorum. Şimdi çok fazla maç geçtiği için üstünden açıkçası çok net hatırlayamıyorum. Ama burada söylediklerimden Icardi'nin de Osimhen'i sahiplenmesi, Osimhen'in de takımı sahiplenmesi ve kışın gitmemesi gerçekten muazzam pozitif olaylardı. Günün sonunda Osimhen, Icardi varsa Batshuayi bence boşa çıkıyordu. Burada da Batshuayi'den bir şekilde hani kurtulması gerekebilirdi takımı. Zaten çok da tutan bir oyuncu değildi. Ancak ne olduysa aslında o Icardi'nin sakatlığıyla birazcık daha her şey daha anlamlı hale gelmiş oldu. Çünkü Icardi çaprazı koparttıktan sonra Batshuayi ile bu işin gitmeyeceğini çok net bir şekilde gördük. Ya da Batshuayi Osimhen'in gitmeyeceğini net bir şekilde gördük. Ve aslında Osimhen'in orada varlığı, yani Icardi'nin sakatlığı olduktan sonra Osimhen'in aslında değeri bence çok daha fazla anlaşıldı. Ki zaten öncesindeki Osimhen performansıyla Icardi sakatlandıktan sonraki Osimhen performansı arasında da çok büyük fark var bence. Yani Osimhen'in performansı sezonun o noktasından sonra acayip arttı. Şu anda ben kaydederken Süper Lig'de 29 maçta 25 gol, 5 asist var. Tabii ki burada işte Fenerbahçeli, Beşiktaşlı arkadaşlarımız abi çok penaltı attı ya falan da diyecektir. Ancak buna katılmıyorum çünkü oyun içerisindeki katkısını da görüyorum Osimhen'in ve 40 maçta 36 gollük bir performans. Yani bu Immobile'nin attığı penaltılar gibi değil. Immobile hiçbir şey yapmıyor mesela penaltı atıyor. Ama Osimhen penaltı da atıyor, kafaya da atıyor, sol ayakla da atıyor, sağ ayakla da atıyor, uçarak da atıyor, her şeyi yapıyor ve gerçekten herhalde son yıllarda gördüğümüz tek başına bir takımı şampiyon yapan diyebileceğimiz net bir oyuncu profili çizdi. Günün sonunda baktığınızda Osimhen'e ne kadar para verildi? 6 milyon euro maaşı açıklanmıştı. Net olarak işte vergilerle birlikte 10 milyon yapar bu. 10 milyon euro kasadan çıkan paraya şampiyonluk kazandınız, Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsunuz. Evet, karlı bir transfer olmuştur Osimhen. Böyle baktığım zaman kesinlikle başarılı bir transfer olmuştur. Yani sezon başında söylediğim yerdeyim hala. O gün baktığımda mantıklı değildi bence. Ama Icardi sakatlandı. Üzerine Osimhen üzerine bir oyun inşa edildi ve çok başarılı bir transfer oldu. Şöyle bir soru hep geliyor. Icardi sakatlanmasaydı, Osimhen olmasaydı Icardi Batshuayi ile gider miydi bu sezon? Bence giderdi abi. Orada niye bilmiyorum. Tabii ki Icardi yavaşladı. Geçtiğimiz sezonlara göre zaten düşük başlamıştı sezonu ama Icardi'nin Galatasaray camiasındaki yeri çok çabuk unutuldu bence. Osimhen öyle bir etki yarattı ki Icardi'nin bu takım içerisindeki rolü, kaptanlık seviyesine gelmişti artık. O ve camiayla bütünleşmesi ve takımı sahiplenmesi çok çabuk unutuldu bence. Dolayısıyla Icardi burada olsaydı ve sakatlanmadan normal formunda götürmüş olsaydı bence Galatasaray yine şampiyon olurdu. Çünkü Fenerbahçe zaten kendi içinde bir sürü sorun yaşadı. Yani Galatasaray'ın hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan Fenerbahçe zaten kendi içinde birçok sorun yaşayarak yarıştan koptu. Aynı şekilde Beşiktaş'ta Trabzonspor ve diğer kulüpler zaten hiç yarışa dahil bile olamadı. Dolayısıyla ben o anlamda da yine bir şey bırakırım. Yani Osimhen olduğu için şampiyon oldu Galatasaray ama Icardi sakatlanmasa ve Icardi Batshuayi devam etseydi bence yine Galatasaray şampiyon olurdu. Kadro olarak belki Fenerbahçe daha yine yoğun bir kadro, daha doğrusu kalabalık bir kadro gibi gözükecekti ama Okan Buruk Mourinho'dan çok daha iyi bir teknik direktörlük yaptığını gösterdi. Aynı zamanda ne olursa olsun birçok karavana transfer olmasına rağmen Galatasaray'da camianın bir şekilde hani takımı desteklemesi, itmesiyle birlikte, Okan Buruk'un da birazcık ayakta tutmasıyla birlikte, yani oyunuyla birlikte aslında başarılı işler yine olurdu diye düşünüyorum. Tüm bunlara geçelim şimdi. Bu sezon başındaki mevzuyu bir açıklamak ve hala ne düşündüğümü insanların da merak ettiği için, aa ne oldu bak gördün mü kapak falan yazanlar <laughs> olduğu için ben yine düşüncemi açıklamak istedim. Bir daha yani Salah anlatır gibi anlatmak istiyorum. Osimhen transferi çok başarılı bir transfer oldu. Günün sonunda Galatasaray'a harcadığı paraya göre müthiş bir şey kazandırdı belki de. Ancak o güne döndüğümde ben yine yapmazdım. Çünkü kadro mühendisliği açısından 3 tane bu seviye forvet mantıklı değildi. Ha geldik kışa. Zaten burada ben Morata'yı da eleştirdim hatırlarsanız. Osimhen var. Icardi'nin sözleşmesi ne olursa olsun var önümüzdeki sezon için. Batshuayi daha vardı ve Morata geldi. Neyse ki orada Batshuayi son gün gönderildi. Yani Batshuayi gönderilmemiş <laughs> olsaydı Morata transferi bence çok saçma olacaktı. Batshuayi gönderildi ve Morata ile yapılan anlaşma da bence çok iyi bir anlaşma değil. Çünkü toplamda 9 milyon euro maaş ödeniyor. 1,5 yıl için yani bu 6 milyon euro artık fix tavan maaşı olmuş gibi Galatasaray'ın. Osimhen'le Icardi ile aynı parayı alıyor Morata. Aynı zamanda burada insanlar 3 milyon euro veriyoruz sadece diye yorumladı. Hayır abi, 3 milyon euro verilmiyor Morata'ya. 3 milyon sezon sonuna kadar, gelecek sezon için 6 milyon, toplam 9 milyon euro veriliyor 1,5 sezon için. Artı bir de bir kiralama ücreti vardı. Artı bir de opsiyonu vardı. Opsiyon da 9 milyon gibi bir şeydi yine yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla burada Morata için aslında 1,5 yıl için bir anda sizin 15 milyon eurolar falan harcamanız anlamına geliyor. Bu bana mantıklı gelmedi. Çünkü Morata genç bir oyuncu değil, Osimhen gibi daha yaşlı bir oyuncu. Ne olursa olsun oyun içi katkısı bence muazzam bir oyuncu. Benim çok beğendiğim bir oyuncu ama bitirici de değil. Atamadığı zaman eleştirilir santraforlar ve Morata zaten bütün kariyeri boyunca bunu yaşamıştı. O yüzden çok mantıklı bulmamıştım ve şimdi devam edeceği söyleniyor. Icardi Morata olur mu vesaire, ona da geleceğim birazdan. Neyse, tüm bunları toparladığımızda aslında Osimhen'in takımı nasıl taşıdığı, kaptanlık neredeyse yaptığı, takım arkadaşlarını ne kadar motive ettiğini ve yani bütün takımı da etrafında toparladığını çok net bir şekilde gördük. Ve adam aynı zamanda bir sezonda en çok gol atan yabancı oyuncu unvanını aldı. 40 maçta 36 gole ulaştı. Zaten Jardel'in rekorunu kırdı. İşte 2 maç daha var. Muhtemelen 38-40'a doğru gidecektir oynarsa maçlarda. Dolayısıyla acayip bir sezon geçirdi. Şimdi ama bonservis konusunda ise Galatasaray yönetiminin bu 70 milyon euroluk parayı hazırladığı söyleniyor. Napoli ile görüşüyor. Galatasaray aslında Napoli tarafını çözmüş bile deniyor muhabirler tarafından. Ve burada 70 milyon euro, hadi 75 milyon euro ya da neyse 3 taksit falan muhabbeti vardı. 3 taksit olması benim için hiçbir şey değiştirmez. Sonuçta kasadan çıkan para 70-75 milyon euro. Artı maaş konusu. Maaş için de 12-15 gibi bir şey konuşuluyor. Şimdi 12 milyon euroluk maaş demek 20 milyon euroluk kasadan çıkacak para demek. 15 milyon euroluk maaş demek 24 ediyor sanıyorum. 24-25 milyon euroluk bir yine kasadan çıkacak para demek. Dolayısıyla bunu çok iyi düşünmek lazım. Galatasaray bir oyuncuya, evet bu oyuncu gerçekten Galatasaray tarihinde gelmiş en böyle piyango ve iyi oyunculardan bir tanesi, kesinlikle buna bir şey diyemiyorum.
Ancak bir oyuncuya bu kadar bağlamak ne kadar doğru? Çünkü geçtiğimiz yıllara baktığımızda işte Drogba'nın, Sneijder'in geldiği dönem örneğin, ki burada Icardi geldikten sonra da bu çok yaşandı. Takımdaki maaş baremi yükseliyor. Şimdi Yunus Akgün ne istiyor? 2,5-3 milyon euro istiyor. Barış Alper kalsa aynı paraları isteyecek. Abdülkerim Bardakçı diyecek ki benim başım kel, ben her maç oynuyorum, ben de 3 milyon euro istemiyorum. Ya bu siz bir maaş baremini yükselttiğiniz zaman, ki biz bunu Futbol Menajer serimiz var, belki biliyorsunuzdur Berkcan'ın kanalında. Berkcan'la Göktürk'te aynı şeyi söylemiştim ben. Bir tane oyuncu transfer ediyorduk takıma ve dedim ki şimdi bu adama 9 milyon euro verirsek maaş baremini de yukarı çıkarırız. Yani herkes daha fazla para istemeye başlayacak. Çünkü Osimhen yıldız oyuncu evet, ama belki kaleye bir Oblak gelecek. Oblak yıldız oyuncu değil mi? Sonra belki Sané gelecek. Sané yıldız oyuncu değil mi? Bu adamlar da buna göre para isteyecek. Dolayısıyla Galatasaray bunun mali planlamasını çok çok iyi yapmak durumunda bence. Bonservis bir şekilde çıkarılır. 70 milyon euro verirsiniz. En kötü 40'a satarsınız belki. Ama yine bile risk çok fazla. Çünkü Osimhen dediğim gibi sakatlanan da bir oyuncu, fiziksel oynayan bir oyuncu ve fizikselliğiyle oynayan oyuncular özellikle Şampiyonlar Ligi temposuna girdikten sonra sakatlanmaya daha meyilli olabilir. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsunuz, 120 kilometre koşuyorsunuz, Süper Lig'e geliyorsunuz, bozuk bir işte ne bileyim Erzurumspor yok da Erzurumspor zemininde dizinizi attırabiliyorsunuz. Siz böyle bir sakatlık yaşadığınızda, oyuncu böyle bir sakatlık yaşarsa bu 70 milyon euro direkt puf yani bitti. Osimhen'in bir 6 ay gittiğini düşünün. Çapraz bağ, Allah korusun böyle bir şey olmasın tabii ki. Çapraz bağ yaşadığın 9 ay Icardi gibi bir sakatlık yaşadığını düşünün. Bitti abi, 70 milyon çöpe gidecek belki de. Puf olacak, bitecek bir anda. İlk sezonunda da olabilir, 4. sezonunda da olabilir. Diyeceksiniz ki her oyuncunun böyle bir riski yok mu? Evet, her oyuncunun böyle bir riski var ama siz kulübünüzün büyüklüğü, boyutu, toplam bütçesi kadar hareket etmek durumundasınız. O yüzden zaten o riskler alınabilir ya da alınamaz oluyor. Galatasaray'ın yıllık geliri, atıyorum farazi rakamlar üzerinden söylüyorum, 250 milyon euro ise bunun 70'ini vermemeli. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ama yıllık geliriniz 1 milyar euro ise o zaman 70 çerez parası oluyor. O mantığı, o matematiği iyi oturtmak gerektiğini düşünüyorum. Burada Napoli'nin satıştan pay talep ettiği falan da konuşulmuş. Böyle bir şey varsa, bir de 70 artı %20 falan varsa <laughs> yani değişik olur, gerçekten enteresan olur. Yani Osimhen'in mutlu olduğunu biliyoruz. Galatasaray'ı sevdiğini biliyoruz ancak son açıklamaları da bence ayrılacak gibi. Bir de ne olursa olsun Al Hilal'den yıllık 45 milyon euroluk bir teklif varmış. Adam bunu da düşünecek. Diğer tarafta işte Chelsea'lere bilmem ne baktığınızda hani Chelsea 12 verir mi? 12 verir. Daha fazla vermez. Çünkü 12 milyon euro vermesi zaten 20 milyon euro ediyor orada da yaklaşık. 20-22 milyon euro ediyor. Ben şeylere baktım. Kevin De Bruyne'nin maaşı Osimhen'in işte İngiltere takımlarından istediği maaştan daha düşüktü. Ki Kevin De Bruyne Premier Lig'de yıldız maaşı alıyor. Yani 3-5 oyuncudan bir tanesi en çok maaş kazanan. Osimhen de böyle olacak giderse. Bu ne kadar mantıklı ve karşılanabilir, bunu düşünmesi gerekiyor kulüplerinde. Yani alacak kulüplerin. Çünkü İngilizlerde Isak var, şu anda konuşulan Gyökeres var. Belki bu oyuncular daha ucuza gidecek. Dolayısıyla böyle oyuncular almak varken Osimhen'e işte yıllık 20 milyon euroyu, 25 milyon euroyu bağlamak istemeyebilir Premier Lig kulüpleri.
Bunu da hesap etmek gerekiyor. Bu Galatasaray için bir avantaj olur bu arada. Tabii ki orada Osimhen İngiliz kulüpleri tarafından maaşı fazla bulunur ve alınmazsa geriye bir tek Juventus kalıyor. Belki Barcelona olabilir. Barcelona da o paralara çıkacağını sanmıyorum ben. Bir de hani mantık olarak düşündüğümde Barcelona, Real Madrid gibi büyük kulüpler çok çıkmaz bence o paralara, o bonservislere. Diğer tarafta Suudi Arabistan kalıyor. Orada da Suudi Arabistan, Juventus ve Türkiye Galatasaray arasında bir seçim yapacak gibi geliyor bana. Juventus kısmında ise şu var. Napoli ile Juventus biliyorsunuz çok sevişmeyen kulüpler. Dolayısıyla orada da Juventus'a satılmak istenmediği biliniyor. Bu da Galatasaray için bir avantaj olabilir. Onun haricinde ben Paris Saint-Germain çok mantıklı buluyordum Osimhen için. Ve Manchester United herhalde olabilir. Manchester United de o paraları vermeyi seven bir kulüp biliyorsunuz ama Paris Saint-Germain konusunda da şu anda Dembele ile mutlular ve bence Enrique'nin çok isteyeceği tarzda bir oyuncu olmayabilir Osimhen. O yüzden orası da olmaz gibi geliyor. Al Hilal kısmı ise tamamen Osimhen'in ne istediğiyle ilgili. Yani para istiyorsa abi direkt git, hiç düşünme yani. Yıllık 45 milyon euro veriyorlarsa git direkt, hiç düşünme derim ben Osimhen'e. Galatasaray'ı çok seviyorsan da bir 5 milyon eurosunu da Galatasaray'ına bağışlarsın derim. Ve gerçekten mis gibi kariyerini yaşar, hayatını yaşar bundan sonra. Ama dönüp baktığımızda şu an bir artılar eksiler tablosu gibi bir şey yapsak yani Osimhen'le ilgili performans kesinlikle Galatasaray'ın, yani atanın tutanın iyi olacak. Tamam, Muslera muazzam bir sezon geçirmedi. Son aylar toparladı ama abi atanı çok iyiydi Galatasaray'ın ve gerçekten bazı maçları tek başına aldı. Önüne tek başına basıyor. Fiziğiyle stoperleri darlıyor. Gidiyor tek başına atıyor. Ya Tottenham maçında, bu arada ben çok fazla gol kaçırmasından dolayı da eleştirdim Osimhen'i ama o eforla oynadığın zaman gol kaçırman çok normal abi. Yani Avrupa Ligi'nde en çok gol kaçıran oyuncuydu Osimhen. En çok gol beklentisini gole çeviremeyen oyuncu falandı. Ama atıyordu da. Yani 5 pozisyona giriyor, birini atıyor, ikisini atıyor ama sürekli pozisyona giriyor. Sürekli arıyor. O anlamda gerçekten muazzam aç bir oyuncu. O açlık Galatasaray'da kalırsa ve olacaksa gerçekten müthiş olur. Tabii ki taraftar ilgisi burada çok önemli. Taraftarlar Osimhen'i istiyor. Burada şöyle bir şey de var bu arada. Osimhen diyelim ki kaldı. 70 milyon bonservisi ödendi, maaşı ödendi vesaire kaldı. Ben Icardi'yi direkt gönderirim abi. Icardi ile Osimhen birlikte oynayamaz mevzusu değil bu. Ama ne olursa olsun bir noktada ego çatışması olmaması lazım. Burada Icardi'nin sakatlanması dediğim gibi belki egosal anlamda da bir avantaj olmuş olabilir. Aynı zamanda bir takımın aynı anda iki oyuncuya böyle absürt paralar vermemesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de hani Osimhen'i bütün takım sahiplenir ama Icardi de iyi bir performans gösterir ama Icardi o zaman bana da 15 milyon euro verin der. İşte o noktada ekonomik sıkıntı çıkar demek istemiştim. O yüzden de yani Osimhen kalıyorsa zaten Icardi gitsin, Morata ile ikisi götürsün gibi bir mantık daha iyi olabilir. Burada taraftar hep bana şey söylüyor bu arada. Abi işte sen bu transfere karşısın, çok para gelecek. İşte biz buradan forma alacağız, maske alacağız, parası çıkacağız. Abi o işte tam öyle işlemiyor. Çünkü en iyi anlaşmayı bile yapsanız forma tedarikçisiyle, işte Puma ile size %30, %50 maksimum kalıyor. Yani siz sattığınız kadar direkt almıyorsunuz ki kalıyor dediğim yani gelirden zaten kar marjını alıyorsun, karı da düşüyorsun, bir şey kalmıyor kulüplerin eline.
%10, %5 kaldığı zaman siz zaten ne kadar forma satarsanız satın Osimhen'in maaşını falan çıkaramıyorsunuz. O yüzden orada sponsorla anca olacak bir şey. O sponsoru Galatasaray başka transferlere devşirip kullanabilir mi onu da bilmiyorum. Bir de siz 70 milyon euroyu çıkarıp da şak diye buraya verdiğinizde işte kaleci alacaksınız, belki bir stoper daha alacaksınız, orta saha yedekleyeceksiniz, kanat mutlaka almanız gerekiyor, bek almak gerekiyor. Onları nasıl harcayacak Galatasaray? Orayı iyi planlaması gerekiyor. Ama ne olursa olsun bu oyuncuyu aldığınızda Şampiyonlar Ligi'nde de bu performansı gösterirse, Şampiyonlar Ligi'nde 8-10 gol atarsa abi muazzam. O zaman seneye tıpış tıpış gelirler. Gerçekten bu sefer gelirler. Sen 70'e aldığını 100'e de satabilirsin. Bu da bir seçenek olabilir. Ama burada da şu var bu arada. 70'e aldık 100'e mi satacağız abi? 30 milyon kar için mi aldık? Osimhen'i gibi bir şey de olur taraftar. Taraftar her zaman ister. Bir de abi bir eksi söyleyeceğim. Taraftar bu arada acayip sevdi ya Osimhen'i. Hatırlayın Icardi'de de ilk sezon çok sevdi. İkinci sezon yine hala çok sevdi ama şu anda düşüşte ya. Taraftar sürekli yeni yüzü istiyor. Ne yazık ki bizde böyle bir huy var. Yani bizde dediğim bende değil ama taraftarlarda sürekli bir yeni yüz isteme, yeni bir transfer isteme. Yani Osimhen geldi ya, şimdi mesela Salah gelsin. Salah gelmeyecek, sözleşmeyi uzattı da Galatasaray Salah gelmiş olsun Osimhen'in yüzüne bakılmayacak. Ki Salah daha büyük yıldız olduğu için söylemiyorum. Mesela Sané gelsin. Sané ile Osimhen hani kariyer olarak yakınlardır. Hatta belki Osimhen daha geleceği daha parlak Sané'den. Sané gelsin. Şimdi Sané olduğu için belki bütün ilgi onun üstünde olacak. Ve bunların işte dediğim gibi hem iyi yönetilmesi gerekiyor hem taraftar da yavaş yavaş orada 1-2 hafta gol gelmeyince sırtını dönmemesi gerekiyor. Eğer ki kalırsa gerçekten kral gibi yaşatılması gerekiyor. Icardi de bunu Galatasaray taraftarı bence çok iyi yaptı. Onun gibi olması gerekiyor yani diyorum. Onun haricinde ekonomik sebeplerin sıkıntılarını falan konuştuk zaten. Avrupa'daki transfer rekabetinden de bahsettik ve burada rekabet için Fenerbahçe'nin de Osimhen'e gireceği konuşuluyordu. Ben çok sanmıyorum. Sırf hani almış olmak için değil. Tabii ki alırsa Fenerbahçe şampiyon olur mu? Olur bu arada. Osimhen Fenerbahçe şampiyon yapar bence. Fenerbahçe tarafı ne düşünüyor? Yani o kadar para yoktu bilmem neydi falan deyip de böyle bir transfere giriş kısmında ne düşünüyor onu da çok merak ediyorum. Ali Koç'un yani arkada nasıl bir planı var? Çünkü 4 tane büyük yıldız getireceğiz Skriniar seviyesinde diyor. Tamam bir tanesi Osimhen olsun diyelim. Diğer üçü nasıl gelecek o zaman? İşte aynısını Galatasaray'da soruyorum. Osimhen'i aldınız, diğer oyuncular ne olacak? Yeni oyuncular alabilecek misiniz? Satışları falan iyi planlamak gerekiyor. Ve bunun haricinde dediğim gibi yani bu kadar büyük bir yatırım yaptığınız zaman en ufak sıkıntıdan sakatlık olsun, işte uzun bir kart cezası olsun, belki delirecek bir gün 10 maç <laughs> kırmızı kart cezası yiyecek. Olmaz, Osimhen öyle bir karakter değil de ya o bütün risklerin çok iyi hesaplanması gerekiyor. Ya günün sonunda Osimhen kalmalı mı derseniz ben açıkçası fiyat olarak çok riskli buluyorum. Yani bir daha kiralama şansın olsa direkt kirala, düşünmeden kirala. 15 milyon maaş ver, direkt kirala. Ben o zaman demiştim ki satılabilir bir aset olmuyor. Ama şimdi Şampiyonlar Ligi'nde seni bir sezon götürecek bir oyuncu. Direkt kiralayabiliyorsan kirala. Ya da alırsın işte bir sezonluk bizde kal. Yine iyi bir teklif gelirse seneye satarız seni dersin. Serbest kalma maddesi koyarsın.
Atıyorum 70'e mi aldın? 60 artı %20 payla mı aldın? 100 milyona serbest kalma koyarsın. Önümüzdeki sezon zaten yine bu performansı gösterirse, Şampiyonlar Ligi'nde gösterirse o zaman gider. Ama maaş konusunda sen 15 milyon euro verdin. Premier Lig kulüpleri yine 12'den 13'ten fazla vermez. Onu da iyi hesap etmek gerekiyor. Oyuncuyu alıyorsan sonrasında nereye satabilirsin? İyi planlamak gerekiyor. Belki oyuncu da diyecek ki ben Suudi Arabistan'a gideceğim sizden sonra. Öyle bir kariyer planı çizersin. O zaman zaten müthiş olur. Yani oradan <laughs> senden sonra Suudi Arabistan'a, Amerika'ya falan gitmeye okeyse zaten gitsin abi. <laughs> Sen kullan tepe tepe sonra gitsin. Çünkü o maaşı verecek başka bir yer bulmak çok kolay değil açıkçası. Olabildiğince detaylı konuştuk diye düşünüyorum. Umarım kendimi iyi anlatabilmişimdir. Kimsenin düşmanı da değilim. Ben tamamen bütün kulüplerimizin sağlıklı bir şekilde ekonomisinin sürdürülebilir olmasını ve her zaman söylediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa'ya maksimum takımla Türk futbolumuzun maksimum gelişeceği şekilde gitmesini istiyorum arkadaşlar. Umarım dediğim gibi açıklayıcı olmuştur. Sizden de aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen saldırmadan, hakaret etmeden, birbirinizle kavga etmeden tatlı tatlı yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere.